Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Seni almaya geldim. Azrail'im ben.
Abi benim günahım daha çok ya. Daha çok günah işleyeceğim ben ya.
Sen nerelisin?
Adana abi. Acı şalgam içerek kaldırımda yatarız. Abi sen bu rahatsızlığı görüyor musun?
Kardeş kimse yok burada. Ben gidiyorum, sen kusura bakma.
Abi nereye gidiyorsun oğlum? Eşheden la ilahe illallah ve eşheden le Muhammeden abdühü ve resulü.
3, 2, 1, Serkan gel buraya. Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün efsane videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır beklediğiniz Azrail videosuyla karşınızdayım. Azrail 3 yayında. Arkadaşlar bugün dozajı biraz daha arttıracağım. Daha böyle ciddi olacağım. Daha böyle bakalım neler olacak. Coşturacağım bugün. Bakalım Azrail olabilecek miyim? Başarabilecek miyim? Önceki videolarımız arkadaşlar. İlk video bütün sosyal medyada 20 milyon civarı izlendi. İkinci çektiğimiz video Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, Twitter oralarda uçtu ve o da yaklaşık 20-25 milyon civarı izlendi. Üçüncüsünü çok bekliyordunuz. Hatta yolda nereye gidersem gideyim Azrail abi hoş geldin. Azrail videosu gelecek mi? Aras abi Azrail videosu ne zaman gelecek dediniz ve geldi. O gün bugün. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çünkü en sevdiğim serilerden bir tanesi oldu bu Azrail videosu. Siz de çok sevdiniz. O zaman bence nasıl olmuşum? Kıyafetim nasıl abi? Başlayacağız.
Bahane.
İyi miyim?
Çok iyisin.
Vallahi korkutucu mu?
Korkutucu.
Şöyle bak kapatalım abi. Şöyle bir kapatalım. Tipimiz böyle olacak. Gördüğünüz gibi orağımız da hazırlandı. Özene özene hazırladık orağımızı. Kıyafetimizi giydik. Gördüğünüz gibi yandan da göstereyim. Şöyle. 3 boyutlu. <laughs> Abi efsane heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak? Merak ediyorum. Umarım çok değişik insanlar bulabiliriz. Ve umarım da dayak yemeyiz. İnanırlar bizim Azrail olduğumuza. Eğer bu videoya 30 bin like gelirse Azrail 4 anında çekilecek. Hodri meydan. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Seni almaya geldim dostum.
Nereye almaya geldin abi?
Sen çok büyük günahlar işlemişsin. Seni almaya geldik.
Abi benim günahım daha çok ya. Daha çok günah işleyeceğim ben ya.
Kardeşim sen galiba işin ciddiyetini kavrayamıyorsun. Sen burada oturmuşsun tek başına. Seni almaya geldim. Azrail'im ben.
Abi ben hiçbir yer alamam ya sen.
Sen inanmıyor musun kardeşim benim Azrail olduğuma?
İnanmıyor.
Bak ben seni alırım.
Alamam.
Götürürüm buraya.
Nereye götüreceksin?
Sen otur bir, seninle bir konuşalım. Seninle bir konuşalım.
Tamam oturacağım.
Sen benim galiba Azrail olduğuma pek inanmadın güzel kardeşim.
İnanmadım abi.
İnanmadın. Sen zamanında neler yapmışsın? Neler yapmışsın?
Oo.
Kimlerin bahçesine girmişsin?
Çok şeyler.
Anlat. Sen çok laubalisin şu anda ama benim Azrail olduğumu galiba çok kavrayamadın sen.
Abi ben kralın karşısında eğilmedim, senin karşında eğilim ya.
Bu ne? Yani o işler öyle olmuyor da ben kralından da üstteyim. Yani kralını getir, ben onu alırım, yukarıya çekerim.
Öyle diyorsun ya.
Azrail'im ben.
Ben de Mikail.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Gayet başarılısın.
Sağ ol abi.
Sen nerelisin?
Adana abi.
Tamam, Adanalısın, Allah'ın adamısın.
Tabii.
Doğru mu?
Acı şalgam içerek kaldırımda yatarız.
Güzel.
O değil de sen niye böyle girdin? Sen deli misin nesin ya abi?
Azrail'im ben. Ben seni şu an gökyüzüne almaya geldim. Artık bitti. Kaderim buraya kadar yazılmış, çizilmiş ve ben bozmaya geldim bunu. Seni alacağım, elinden tutacağım, gidiyoruz buralardan.
Abi. Abi sen bence ruh hastasısın ya.
Ben ruh hastası değilim. Sen böyle söyleyince günahların daha da artıyor. Sen anlamıyorsun galiba beni. Ben seni alıp çekip götürmeye geldim. Bu ne?
Mızrak. Ne mızrağı?
Mızrak mı bu?
Şey mi ne bu?
Seni alacağım mı? Alayım mı seni?
Alma abi.
Götüreyim mi buralardan?
Benim daha çok günah işleyeceğim günler var ya abi. Daha 24 yaşındayım ben ya.
Sana şimdi şov yapmamı ister misin?
Ne şovu?
Az sonra yanına bir tane adam oturacak.
Otur.
İzle şimdi.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Gördüğün gibi adam oturdu. Sor bakalım beni görüyor muymuş?
Abi sen bu rahatsızlığı görüyor musun?
Kim kardeş?
Böyle değişik kıyafetler giymiş, elinde şey mızrak mıdır nedir?
Kardeş kimse yok burada.
Nasıl yok abi? Böyle yapıyor ya abi sana. Görmüyor musun abi?
Yok ya, bir tek sen yapıyorsun. Şu daireden biri mi yapıyor?
Yok abi, yanımızda arkamızda yapıyor ya böyle sana.
Apartmandan mı?
Kardeş, sen anlayamadın.
Kardeş. Allah Allah.
Anlayamadın. Ben Azrail'im.
Sen iyi misin ya?
İyiyim abi.
Yani bir sıkıntın yok değil mi?
Yok abi.
İyi uyudun mu?
Aynen.
Allah Allah. Kimse yok yani burada ama.
Ben sana söyledim. Sayılı gün hızlı geçer dedim. Seni almaya geldim. Günahların çok birikmiş. Bak o görmüyor. Görüyor musun beni dostum? Yok. Bak tık yok. Tık yok. Gördüğün gibi tık yok. Sen öyle şaşkaloz gibi kaldın ama sen şimdi bir gerçek anlamda söyleyeyim.
Abi görmüyor musun harbiden ya?
Yok kardeşim görmüyorum da ben istiyorsan seni bir hastaneye götüreyim ya.
Yok abi ne hastanesi, ben deli miyim ya abi?
Ya
Onun ilacı bende.
kardeş şimdi artık deli demiyorlar ona. Gidelim seni bir gösterelim ya bir psikoloğa bilmem ne.
Yok abi ben kafam gayet yerinde, seninki bence yerinde değil. Nasıl görmüyorsun bunu ya?
Allah Allah ya yok burada kimse yok.
Bak dans çekiyor.
Kimse yok burada. Bak burada kimse yok. Sen iyi değilsin ya.
Bak göremiyor.
Gel ben seni götüreyim ya valla.
Yok abi ya, nereye götürüyorsun beni?
Hastaneye götürse de en son gideceğin yer.
Gel götüreyim gel gel. Sen
Gidiyorsun.
Yok abi yok, beni götürme abi.
nereye bakıyorsun? Orada bir şey yok. Neye bakıyorsun sen? Ne var orada?
Seni götürsün mü? İstiyor musun?
Yok abi götürmesin beni.
O mu götürsün? Ben mi götüreyim?
Bu götürsün abi beni, sen götürme.
Arayayım mı?
Senin zamanın geldi.
Birini arayayım mı? İster misin?
Arama abi.
Arasın mı? Var mı tanıdığın?
Yok abi buraya yeni geldim ben Adana'dan ya.
Adana'dan geldin ha.
Şu an sihirli lambayı bulsan dileyecek dileğin yok.
Aynen abi. Var.
Çünkü bitti. Artık bitti. Alıyorum seni, götürüyorum gökyüzüne. Senin adın neydi?
Serkan.
Doğru. Doğru ismi vermişler Serkan. Üzgünüm.
Serkan kardeş, ben gidiyorum bak, bir isteğin varsa yapayım, yardım edeyim sana.
Efendim abi. Abi dur otur 2 dakika, nereye gidiyorsun abi ya?
Bence tut beni, onu oyalamaya çalış.
Dur abi dur, Allah için nereye gidiyorsun ya, otur abi ya.
Sen bak, bak oturayım da yani.
Abi yanımızda duruyor mızrakla kafamıza mafamıza vurur şimdi, dur abi.
Yok ama hiç kimse yok burada, sen neyin peşindesin ya?
Abi görmüyor musun şu şekli ya?
Beni göremez diyorum, sen diyorsun ki göremez mi? Bak göremiyor işte. Göremiyor beni. Serkan.
Serkan pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Abi Serkan Papucularım diyor, duymuyor musun?
Serkan senin ismin mi?
Aynen abi, bilmiyor musun?
1, 2, 3, Serkan
Tanıyor seni demek ki. Apartmandan mı sesleniyorlar?
Yok, apartmanda da kimse.
koş. 3, 4, 6, Azrail kapıyı çaldı.
Abi şarkı söylüyor, duymuyor musun abi? Yok vallahi hiçbir şey
Geldim Serkan, çağırdın geldim. Çağırmazdım acil olmasa Serkan.
Hoş geldin abi.
Abi Azrail'im ben. Evet.
Kardeş ben gidiyorum, sen kusura bakma.
Abi nereye gidiyorsun amına koyayım? Otursana şuraya ya.
Yok sen, benim biraz işim var.
Masadan ayrılıyor birer birer dostlar.
Ben abi otur ya. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gidiyor, bırak adamı.
Kardeş kolay gelsin sana.
Otur.
Abi
Eğer huzurlu bir şekilde gitmek istiyorsan, seni almamı istiyorsan kelime-i şehadet getirmen gerekiyor. İstiyor musun?
tabii ki de nasıl?
Buyurun. Serkan.
Bir anam babam geliyor aramayayım mı? Bir hakkını.
Kelime-i şehadet getir, ondan sonra onları da ararsın insancıkları. Onların daha sayılı süresi var inşallah. Ama seni alıyorum.
Abi benim daha çok işleyecek günahım vardı ya.
Serkan, birazdan geri sayım sayacı başlayacak. Seni alacağım. O süreyi yakalamak için senin kelime-i şehadet getirmen gerekiyor Serkan. Getirecek misin?
Getireyim abi bari.
Getir.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden le Muhammeden abdühü ve resulü.
Tebrik ederim Serkan. Gerçekten çok kaliteli bir insanmışsın ama maalesef zamanı doldu.
Ben de sen.
İyi insan, kötü insan fark etmiyor.
Nasıl zamanım doldu abi?
Kimin süresi geldiyse öteki tarafa gidiyor maalesef. Tahtalıköy'e gidiyor. Ne yapalım? Beni yönlendirdiler. Seni götürmem gerekiyor Serkan.
Abi nereye götürüyorsun beni?
Gel Serkan. Gel. Ondan geri doğru sayacağım. Ondan sonra da seni alacağım. Tamam? 10 yukarı doğru. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Serkan gel buraya Serkan.
Trollendin. Ha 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 ha.
Dur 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 kanka kanka dur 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 dur. Kamera şakası kanka dur.
<laughs> Ya abi aklımı aldın namusuma ya.
<laughs> Kanka kamera şakası ya.
Vallahi helal olsun abi vallahi.
Vallahi kusura bakma ya.
Vallahi aklımızı aldın. <laughs>
<laughs> Kanka vallahi kusura bakma. İyi misin? İyisin değil mi?
İyi abi ben sandım içtiğim şeyler biraz etki etti. <laughs>
<laughs> Vallahi kusura bakma Serkan ya. Vallahi.
Vallahi helal olsun abi, ne demek.
İyi güzel kardeşimmişsin sen.
Ne demek abi?
Gerçekten kusura bakma. İyi misin?
İyiyim abi, sıkıntı yok ya. Biraz korkuttun ama elim ayağım titriyor.
Aha. İyi oynadın mı? İyi oldu mu?
Oldu oldu. <laughs> Allah'ını severim.
<laughs> Vallahi kusura bakma ya. Abi çok 10 numara insanmış gerçekten.
Yok sıkıntı yok.
Adanalı mısın?
Aynen abi.
Vallahi 10 numarası. Konuşman şiven de çok iyi.
Eyvallah abi.
Çok kibar bir adammışsın.
Eyvallah abi sağ ol.
Hani başkası görse belki o telaşla bana da saldırabilirdi.
Aynen abi, sıkıntıydı.
Hani tabii Azrail gelince ne yapacağımızı tabii bilmiyoruz.
Elim ayağım kilitlendi bir anda ya.
Tabii illaki böyle gelmeyecektir.
Ya.
Ama <laughs> vallahi kankam çok teşekkür ederim hani böyle güzel karşıladığın için.
<laughs>
Kusura bakma. Ha, hakkını helal eder misin?
Yok abi estağfurullah. Helal olsun. Sen de helal et abi.
Eyvallah.
Ne demek abi, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Helal olsun. Bu video yayınlanacak. Yayınlanmasına izin verir misin?
Tabii yayınlansın, sıkıntı yok.
Vallahi kusura bakma tekrardan.
Tabii yok, sıkıntı yok abi.
Eyvallah kankam. İyi bak kendine.
Görüşürüz.
Sağ olasın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın kardeş?
Sağ ol abi.
İsmin neydi?
Yusuf.
Yusuf.
Seni almaya geldim.
Ne almaya geldin abi?
Zamanın gelmiş.
Ne zamanım gelmiş abi ya? Ne diyorsun sen ya?
Ben Azrail'im Yusuf.
Ne Azrail abi, ne bahsediyorsun sen ya? Şu kılık kıyafete bak hele ya.
Kılık kıyafetim sana ne hatırlatıyor Yusuf?
Bu ne ya abi ya? Hiçbir şey hatırlatmıyor yani.
Sen burada tek başına ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum abi?
Beni bekliyorsun. Azrail'ini bekliyorsun. Azrail kapıyı 3 defa çalar.
Niye bekleyeyim abi? Oturmaya gelmişim ben ya. Sen kimsin?
Oturmaya geldin de Azrail, inanmıyorsun Azrail olduğuma.
İnanmıyorum.
Ben burada şimdi makara mı yapıyorum bu kıyafeti giymişim?
Makarasın yani şimdi nesin ki yani?
İşimiz gücümüz yok.
Bu ne bu elindeki demir şey ya?
Seni kandırmak için kıyafet mi giyeceğim? Azrail'im geldim. Saatin doldu. Kaderin alın, alın yazın. Bu kadarmış Yusuf.
Ya abi deli misin sen ya? Ne diyorsun sen ya?
Yusuf çok günahlar işlemişsin.
Ne diyorsun abi, ne günahları ya?
Çok yaramazlık yapmışsın Yusuf.
Tamam günahlarımız var da yani sen bunu bilemezsin yani.
Yusuf, Azrail'im ben her şeyi bilirim.
Ya abi ne bileceksin?
Sen çok günahlar yapmışsın. Çok kızın kalplerini çalmışsın sen.
Doğru. Doğrudur abi ama günahlarımız var da yani şimdilik.
Sen kızların kalplerini çalmışsın.
Bunu Allah
Zamanın doldu Yusuf. Bu gencecik baharında seni gökyüzüne alacağım.
ne zaman abi ya, sen ne diyorsun ya abi ya?
Kim şahit? Yıldızlar mı şahit Yusuf? Azrail şahit Yusuf. Seni almaya geldim.
Ne almaya geldin abi, ne diyorsun, deli misin sen ya abi ya, bu ne ya?
Anlat bana.
Çek el abi şimdi sen ya.
Günahlarını anlat. Hafiflet günahlarını. Anlat bana. Derdini anlat. Derman vereyim sana. Yusuf ne yaptın?
Şimdi sana günahlarımı anlatayım yani, bilmiyorsun benim günahlarımı.
Biliyorum.
Biliyorsun he. Neyden bahsediyorsun?
Ben sence deli miyim?
Kafayı yemişsin abi sen ya.
Kafayı mı yemişim?
Aynen kafayı yemişsin ya.
Yusuf, işin ciddiyetini kavra. Seni almaya geldim.
Neye işimin ciddiyetini kavrayayım abi, ne diyorsun sen ya? Abi sen nereden geldin abi Allah ne yaptın ya?
Yusuf benden günah gitti. Ben Azrail oldum, ben gökyüzünden geldim.
Geldik şurada bir oturduk girmişsin yani. Ne kafan mı güzel abi senin?
Tamam, şimdi benim kafam mı güzel yoksa gerçek mi yapıyorum? Sana şimdi ispat edeceğim. Güçlerimi kullanma vakti geldi.
Nasıl ispat edeceksin?
Tamam, bekle. Yusuf, o zaman şimdi yanına biri gelecek.
Hadi ispat et. Hadi.
Oh.
Kardeş be, bu Kadıköy meydanı nasıl çıkarız ya?
Abi buradan dümdüz git sağa dön abi.
Evet.
Sol tarafa pardon.
Sor. Beni görüyor muymuş sor.
Sola.
Abi sen görüyor musun abi?
Kimi kardeş?
Azrail'im var diyor, Azrail'im diyor filan diyor.
Nerede Azrail kardeş? Senin vaktin mi gelmiş?
Aa burada.
Göremez.
Yok abi burada baksana abi. Yok Azrail diyor.
Orada kimse yok kardeş. Olsa ona da sorarım.
Yok seni götüreceğim diyor.
Beni göremez Yusuf.
Yıldızlar şahit filan diyor.
Bak.
Neyi say?
Yıldızlar şahit filan diyor abi.
Şahit mi?
He abi öyle diyor.
Yok kardeş, burada kimse yok sen.
Baksana abi sana el korku şakası yapıyor görmüyor musun abi?
Kardeş sen iyi misin ya?
Yani iyiyim de abi yani şimdi baksana abi hareketlere yani.
Kardeş sen hayal mi görüyorsun ya?
Yok abi hayal görmüyorum, baksana abi.
Hayal arkadaşın mı var senin?
Yusuf, o beni göremez.
Yok abi yani baksana abi.
O beni göremez.
Görmüyor musun abi şimdi sen burada bunu?
Vallahi burada kimse yok, sen teksin ya.
Abi değneği görmüyorsun abi, baksana.
Vallahi ağaç var orada.
Azrail ne olur bunu al ya.
Şimdi onun daha zamanı var. O daha 2053 yılında mefta olacak. Ama senin saatin 10 saniye sonra finish.
Senin için zamanın var diyor. Ama benim için finish diyor.
Kardeş sana görünmüşler. Seni çağırıyorlar.
Yok abi ya.
Yusuf.
Kimse yok orada yani.
Daha genciz abi, yaşayacağımız daha günler var abi şimdi. Nasıl?
Artık yok. Artık seni alacağım. Çok günah işlemişsin.
Baksana ama hareketlere baksana.
Bu önemli değil. Melek gibi bir insan da olabilirsin, şeytan da olabilirsin. Zamanın geldiği anda gidiyorsun.
Zamanı geldiğinde götüreceğim diyor, gelmiş zamanımı beni götürecek.
Bak sor, beni görebiliyor mu?
Görüyor musun abi? Bak her hareketi yapıyor bak abi.
Vallahi burada kimse yok ya.
Baksana ama abi. Her hareketini yapıyor abi.
Sen görüyor musun?
Ben görüyorum da abi.
O görüyor mu?
Bak sana ne yapıyor abi.
Yok kimse yok.
Azrail'e abi diyor.
Şakası yapıyor.
Şimdi onun ismini bileyim mi?
Bil abi.
Osman. Sor bakayım.
İsmin ne abi senin?
Osman.
Abi bildi.
Kim bildi?
Abi Azrail dedi.
Beni göremez.
Ben Azrail abi.
Bak biri gelecek dedim.
Azrail'im diyor yani değil mi?
Geldi. İsmini bildim.
Kardeş ambulans arayayım mı? Sen iyi misin bak?
Ya abi ben iyiyim yani şimdi baksana abi yanımda Azrail'i görmüyorsun abi sen ya.
Vallahi bir doktor çağıralım.
Göremez.
Allah için baksana abi.
Vallahi kardeş sen bak daha çok gençsin.
Göremez. Yusuf.
Evet gencim de abi gelmiş bir var ya bak.
Geldim.
Allah Allah.
Ben var ya, şaşırdım ya.
Sana geldim Yusuf, sana göründüm.
Abi gözlere baksana ya, görmüyorsun abi.
Sana göründüm.
Kardeş ben seni götüreyim mi? Hastaneye götüreyim ya.
Yok abi ya. Dur bir dakika gitme.
Bir psikoloğa götüreyim.
Yok abi gitme ya.
Vallahi gidelim ha.
Yok abi baksana abi görmüyor.
Gitsin o, sen otur Yusuf.
Abi gitme ya abi baksana.
Kardeş kimse yok burada.
Vatandaşı bırak Yusuf.
Ya abi niye bırakmıyor ya Azrail'im diyor canıma.
Ben bak istiyorsan götüreyim seni.
Abi gitme ya. Yok abi ben gitmeme gerek yok da abi yani şimdi görmüyorsun abi.
Yusuf otur, otur.
Bana otur diyor abi ya.
Çok üzüldüm ya.
Yusuf otur. Sevdiklerin var mı?
Sana kolay gelsin kardeş.
Var abi.
Yani yazık be.
Vallahi abi.
Yusuf, masadan eksiliyor bir bir dostlar. O arkadaş da gittiğine göre bana artık inanmışsındır. İnandı mı bana Yusuf?
İnandım abi.
Zamanın geldiğine inandın değil mi Yusuf?
Evet.
O zaman şimdi kelimeye şehadet getir. Huzur içinde bu iş çözülsün Yusuf.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Amin Yusuf. Gerçek anlamda müthiş bir insansın. Ama saat, zaman belli olmuyor işte. Şimdi ondan geri doğru sayacağım ve gideceğiz.
Abi götürme ben abi ya. Baya gencim abi ben daha yaşayacağım günler çok var abi ya.
Ruhunu alacağım. Maalesef Yusuf.
Abi götürme beni ya.
Senin ruhunu çekip alacağım ama bedenin burada kalacak. Toprak olacaksın.
Abi götürme beni ya. Sen beni niye götürüyorsun ya?
Toprakta bir gün arı konacak. O arı belki de ben olacağım Yusuf.
Abi o kadar insan var. Bula bula benim buldun abi ya.
Hepsi gidiyor Yusuf ama saat sende, zaman sende.
Abi ben gencim ama abi.
Yusuf ayağa kalkalım. Şimdi ondan geri doğru sayacağım.
Abi götürme beni abi ya.
Ondan geri doğru sayıyorum. Abi diyorsun bana, Azrail'im ben.
Abi ben gencim ya.
Sen gençsin ama zamanın geldi Yusuf.
Götürme beni ya.
Şimdi ondan geri doğru sayıyorum. Sus, sessizlik istiyorum. Ruhunu çekmek istiyorum artık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yusuf gel Yusuf. Yusuf gel, nereye gidiyorsun Yusuf? Dur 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 dur.
Trollendin. Ha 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 ha.
Dur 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 kanka, dur dur kamera şakası, dur dur kamera şakası dur. Dur kanka kamera şakası dur.
Ya abi var ya.
Şaka şaka şaka. Şaka kanka şaka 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 şaka.
Abi korktuk abi ya.
Kamera şakası.
Sen ne yaptın abi ya?
Ya bu neydi abi ya, bizi korkuttun, öldürüyordun bizi var ya, mahvettin ya.
Yusuf gel sarılayım sana kanka ya. Vallahi kusura bakma ya.
Ya ne önemli.
Vallahi adamsın.
Abi bizi korkuttun ya bize <laughs> var ya.
Vallahi bana da gelseler ben de böyle olurdum gerçekten ya.
Vallahi ne yaptın abi, şurada bir parkta tek başımıza oturuyorduk, çıkın geldin Azrail kıyafetiyle. Bu ne ya abi, <laughs> vallahi var ya. Bizi şok bıraktın abi ya.
O arkadaş da bizden. O arkadaş da bizdendi bu arada. Beni görüyordu ama sanki bizdendi.
O abi de mi sizden miydi?
Aynen.
Ya bak hele abi.
<laughs> O abi de bizdendi. Seni kandırmak için böyle bir tezgah hazırladık.
Ya var ya abi.
10 numara bir insansın. Vallahi kusura bakma kankam be.
Sağ. Ya abi sıkıntı yok da iyiyim abi ya.
İyi misin?
Vallahi biraz korkuttun bizi var ya. Kaçırak deli karıyorduk var ya.
<laughs> Allah 10 numarası ya.
Ya var ya abi. Sen olduğunu bilmiyordum vallahi abi.
Hakkını helal eder misin? Vallahi hakkını helal eder misin kardeşim?
Helal olsun abi ya.
Bu video yayınlanacak. Yayınlanmasına izin verir misin?
Veriyorum abi.
Vallahi adamsın ya. Vallahi çok teşekkür ediyorum. 10 numara pırlanta gibi bir adamsın ya.
Sağ olasın abi.
Sağ olasın.
Sağ olasın abi.
Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Çok iyi bak kendine.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, video izlediniz. Efsane video oldu. Abi çok komik oldu ya. Hani bir de ikisi bir de kaçtılar, koştular. Oğlum Azrail'den kaçılır mı? Bir de abim de çok iyi oynadı. Şu anda abim çekiyor. Kankacığım hakikaten efsane oynadın. Tebrik ederim. Sana kusura bakma, birazcık çok nah çektim ama kusura bakma. Rol icabı sanat için kanka. Sanat için. Şuradan şimdi bir daha çekeyim de bunu özene bezene bir daha çekeyim. <laughs> Güzel oldu. <laughs> Güzel oldu abi. Vallahi efsane eğlendim. Bu seri devam etsin diyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum da atın bol bol. Gerçekten çok heyecanlı bir çekim oldu. Güzel oldu. İçime de sindi açıkçası. Güzel oldu böyle, keyifli oldu. Başka nasıl video çekeyim? Yine videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ve like yapmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!